Adam evini yakıyor. Garip. Dur bir yakına alayım. Allah. Evet bugün at artık şunu hadi ya at. 20 bölüm oldu hala konuşurken zorlanıyorsun aman. Ya at şunu artık be. Bugün problem çözücüler ve problem yaratıcılardan bahsedeceğim. Şimdi öyle ahım şahım bir problemim olduğundan değil ama şu anki problemim anlık olarak bu YouTube kanalının, şu anda içinde bulunduğu YouTube kanalının yeterince hızlı büyümemesi. Benim hala 35 abonem falan var 2 aydan sonra. 20'si de arkadaşım ve ben oturup bir gibi <laughs> ağlamaktansa 35 abonem var diye abone kazanmak için.
Abi ayakkabıların orijinal mi?
Evet abim, ayakkabılarım orijinal.
Spider-Man mi?
Evet, Spider-Man.
Oha, nereden buldun abi?
Satın aldım. UNC'leri biliyor musun? Mavi UNC'ler.
Evet.
Onlardan da var bende.
Abi sen ne kadar kazanıyorsun YouTube'da?
Abim YouTube'dan kazanmıyor. Ben kendim aldım onları. Çalışarak aldım. Bir tane Black Toe var.
Ne kadar aldın onu?
Bunu zamanında ne kadar aldım?
2018'de mi ne çıktı?
Hayır. Bu 2023'te çıktı filmle birlikte.
Ha.
İkinci filmle birlikte. Ben bunu 9600 liraya falan aldım 2000. Şu anda bilmiyorum fiyatını.
Şu an 100 bin lira falan var.
Hayır be, ne 100 bin lirası?
Abi çok pahalı. 50 bin liradan fazla.
Yok abim, bu taş çatlasın şu an 12 bin lira falandır ya. Vallahi.
Abi Travis Scott 50 bin lira.
Abim Travis Scott'a gücümüz yetmez.
En iyi lahmacun videosunu izleyeceğim arkadaşım.
En iyi lahmacun videosunu arkadaşınla izle. Hemen şurada Eskiköy'de gidip de yiyebilirsin. Görüşürüz canım, dikkat et.
Görüşürüz. Kaç abonesin şu an bakmadım.
Seninle birlikte 36.
Abi ben ne bileyim o üstündeki tişörtler falan görünce bayağı ünlüsündür diye.
Yok, hiç ünlü değilim.
Tamam abi ben arkadaşlarıma söylüyorum abone ol.
Arkadaşlarını da abone et. İsmin neydi?
Toprak.
Toprak. Teşekkür ederim. İyi günler Toprak.
Tamam abi görüşürüz.
Görüşürüz. Canlı canlı yeni abone edindim bu videonun konusu bu olacakken. İnanılmaz. <laughs> Toprak kardeşim, buradan sana selam olsun. Her neyse, Toprak videomu bölmeden önce anlatacağım şey, ben abonem az diye zırlamak yerine gidip millete bir küçük bir gift Çok da param yok bu arada. Toprağın düşündüğü aksine küçük bir gift verip bana abone olmalarını isteyeceğim. Neden? Çünkü istemek bedava. Ve böylelikle en azından bugün 100 aboneye ulaşabileceğimi düşünüyorum. Ve 100 abone benim için bir mihenk taşı.
Ben de diyorum, o değil mi, o mu diye.
Nasılsın? Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Servisten değil mi ben? Doğru hatırlıyorum.
Ha, nereden, ne yapıyorsun, neredesin?
Ben buradayım abi şimdi.
Peki hangi okul okudun?
Ben 9 Eylül Üniversitesi'ni bitirdim. Ya eti pufları çekerken kayıt durmuş. Millete eti puf dağıtırken kayıt durmuş. Bu yüzden nefret ediyorum telefonda video çekmekten. Keşke kameram olsa. O yüzden şimdi ben millete eti puf verip abonelik dilenirken olan videoları değil de Eray'la basket oynamaya gidiyorum şimdi. O videoları izleyeceksiniz.
Gel kırışalım dedi Max.
İşte Max.
Gel kırışalım dedi Max. Ve kırışıyorlar. Ve kırışıyorlar. Kırıştı adam.
İnanılmaz!